Evet arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Beşinci soru tarzımızla karşınızdayız. Beşinci soru tarzımız bir kesrin tam sayı olması tarzı soruları. Evet. Hemen örneğimize geçelim. Soru bir diyelim. Şimdi iki x artı dokuz bölü x artı bir ifadesi tam sayı ise ifadesi tam sayı ise x kaç farklı değer alır? X kaç farklı, nasıl oldu bu ya? Bu tamam mı? Evet. X kaç farklı değer alır? Bu tip sorular çok karşımıza çıkıyor sınavlarda ve soru bankalarında. Şimdi arkadaşlar, burada verilen ifade tam sayılı kesir olarak yazılmaya çalışılır. Yani bu soru tarzının çözümü ne derseniz, verilen ifade verilen ifade tam sayılı tam sayılı kesir olarak yazılmaya çalışır. Tam sayılı kesir olarak yazılmaya çalışılır. Yazılmaya çalışılır. Evet. Paydanın katı pay kısmında aranır. Paydanın katı paydanın katı pay kısmında aranır. Pay kısmında aranır. Bakın burası önemli. Şimdi paydanın katı. Yani payda ne burada? X artı bir. X artı bir olur. Onun iki katı ne olur? iki x artı iki olur. Bunları ben pay kısmında arayacağım. Şimdi iki x artı dokuz dediğimizde iki x artı dokuz eşittir. Şimdi x artı birin iki katı ne yapar? Çarpı iki. iki x artı iki yapar. iki x'in iki x'i burada. Bir de dokuzun içindeki iki var. Parçalayacağım. iki x artı dokuzu ben iki x artı iki artı yedi şeklinde yazabilir miyim? Yazabilirim. Evet. Bölü x artı bir. Evet. Bu da tabii şöyle yapalım. X artı bir. Şimdi bakın burada ne yapacağım? iki x şunu paranteze alıp artı yedi bölü x artı bir diye yazabilirim. Bunda bir sakınca yok. Şimdi arkadaşlar bunu paydasını ayrı yazabilirim. Nasıl hocam? Şöyle iki aç parantez ya da paranteze de gerek yok. Şöyle bakın artı yediye kadar olan na artı yediye kadar olan bir şey E, payda artı yedi bölü x artı bir şeklinde ben bunu yazabiliyorum. Kesirin değeri değişmez. Çünkü payda ortak. Bunu tekrar bir araya getirip bu şekilde de yazabilirim. Bu şekilde de yazabilirim. Tekrar eski haline, yani iki x artı dokuza da sokabilirim. Bunda e, bir sıkıntı yok. Bunu yapabiliyorum. Şimdi ne oldu bakın. X artı birler sadeleşti. Ne kaldı? iki kaldı. Artı yedi bölü x artı bir kaldı. Benden ne istiyordu? Bu ifade tam sayı ise bu ifade tam sayı ise x'in alacağı değil mi? X kaç farklı değer alır diyordu. Şimdi bakın burada bu sonucun tam sayı olması için x artı bir ifadesinin yediyi tam bölmesi gerekiyor. Öyleyse yediyi tam bölen ne var? yedi artı bir, eksi bir ve eksi yedi var. Eksi yedi var. Öyleyse hemen x artı biri bu değerler eşitleyelim. X artı bir eşittir yedi ise x ne olur? altı. Evet. X artı bir eşittir bir ise x ne olur? sıfır. Evet. X artı bir eşittir eksi bir ise x ne olur? Eksi iki. Evet. X artı bir eşittir eksi yedi ise x ne olur arkadaşlar? Eksi sekiz. Yani bu e, sorunun cevabı, yani şöyle toplayacak olursak bu ifadeyi tam sayı yapan kaç farklı x değeri var diyordu. bir, iki, üç, dört. Yani altı, sıfır, eksi iki ve eksi sekiz olmak üzere dört farklı dört farklı x değeri vardır. dört farklı x değeri vardır demiş oluruz arkadaşlar. Evet. Ee, şimdi bir tane daha soru yapalım. Biraz daha pekişsin. Soru iki diyelim. beş x artı yirmi altı bölü x artı üç ifadesi tam sayı ise ifadesi tam sayı ise x'in alacağı x'in alacağı değerler toplamı ne olur? X'in alacağı değerler toplamı ne olur? Toplamı ne olur? Sorun bu. Evet. Bakın yukarıdaki gibi yapmaya çalışıyorum. Yani paydadaki sayıyı ya da onun katlarını ne yapmam lazım? Pay kısmında, yani yukarıda aramam lazım. Şimdi hocam iyi de aşağıda x var diyorsun. Olsun, onun beş katını al. Onun beş katını al. Şimdi X artı üç ya. Bakın yukarıda beş x var. Yani zaten sana söylüyor beş katını al diye. Bunun beş katı ne yapar? beş katı eşittir beş x artı on beş yapar. E beş x artı yirmi altının içinde beş x artı on beş var mı? Var. beş x artı on beş var. Artı bir de ne var? on bir var. Toplarsam beş x artı yirmi altı yapar. Yani ben bu kesri parçalıyorum. Kaçma gel buraya, aşağı kaçtı. Şimdi ne yapacağım burada? beş x artı on beş artı on bir bölü x artı üç. Bakın beş x artı on beş ve on birin paydalarını ayrı ayrı yazabiliyorum. Yani beş x artı on beş bölü x artı üç artı on bir bölü x artı üç. Şimdi dikkat edelim. Ne yapacağım burada? Bir daha yazalım. beş x artı on beş bölü kaçtı? X artı üç müydü? Evet. X artı üç x artı üç artı on bir bölü x artı üç. Bakın. Burada bunu beş ortak çarpanını alırım. beş ortak çarpanı x artı üç olur. Bölü x artı üç olur. Artı on bir bölü x artı üç. Burada ne olur? X artı üçler götürür, sadeleşir. Ne olur bu ifade? beş artı on bir bölü x artı üç olur. Evet. Şimdi ne yapacağım? Bu ifadeyi ee, yani tam sayı yapan değer. Yani şurası tam sayı olacak ki beş artı bir şey tam sayı olsun. Peki buranın tam sayı olması demek on birin on birin x artı üçe tam bölünmesi demek. X artı üçe tam bölünmesi demek. Evet. X artı üçe tam bölünmesi demek. Doğru değil mi? Evet. Tam bölünmesi demek. Peki öyleyse ne olur? X artı üç on bir olabilir. X artı üç on bir olursa on bir bölü on bir tam sayı olur. X artı üç on bir ise x ne olur? sekiz olur. Bir de ne olur? Başka ne olur? X artı üç yazmadı kalem. Heh, şimdi yaz, eşittir. Eksi on bir olabilir. Eksi on bir olabilir. O zaman ne olur? X eşittir. Eksi on dört olur. E, artı üç öteki tarafa eksi geçer. Peki başka ne olur? X artı üç eksi bir olursa değil mi? on bir bölü eksi bir eksi on bir tam sayı olur. X artı üç eşittir eksi bir ise ne olur? X eşittir eksi dört olur. X eşittir eksi dört olur. Evet. O, artı on bir. Ha bir de ne olur? Artı bir olur. X artı üç eşittir artı bire. Evet.
X artı üç eşittir artı bir eşit olur. X eşittir. Eksi geçer. Eksi üç artı bir daha eksi iki olur. Yani bunları sağlayan kaç farklı x değeri var? dört. Ama benden soruda ne istiyor? X'in alacağı değerler toplamını. Evet. X eşittir sekiz artı eksi on dört artı eksi dört artı eksi iki. Parantezle de gösterebiliriz. Daha yakışıklı olur. Kafanıza karışmaz. Şu şekilde. Evet. Ne oldu? sekiz artı eksi on dört eksi altı. Eksi dört daha eksi on. Eksi iki daha eksi on iki. Demek ki x'in değerleri toplamı eksi on ikiymiş. Evet arkadaşlar. Bu soru tipimiz de bu kadardı. Bir sonraki soru tipinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.